Ne çok sorun var dünyada, ne çok mücadele, ne çok ihtiyaç var eşitliğe, adalete, hakka, eğitime, bilime, bilmeye. Ne çok hasret var güzel olana, doğala, doğaya, koruyana, korunmaya. Yarına ulaşabilmek, insanca yaşayabilmek için. Ama karamsar değiliz biz yine de. Çok daha zorlarını yaşadık ve aştık diye. Birbirimize güvendik hep. Ama en çok sana. En çok sana inandık ulusça. Tarihimizi hatırladık ve en çok sana inandık. Seninle yarına, yarınlara. Bu yüzden en zor zamanlarda hep sen geleceksin hatırlara. En ileride sen olacak, en güçlü sen duracaksın. Yarının kapısını ilk sen açacak, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür kalacaksın. Bu toprakların da, özgürlüğün de kıymetini en çok sen bileceksin. Bu yüzden Cumhuriyeti korumak için en önde sen geleceksin. Çünkü sen geleceksin.
Sizler ülkemizin geleceği, yarınlarımızın güvencesisiniz. Siz umutlarımızın sebebi ve Atatürk'ün emanetisiniz. Size güveniyorum. Siz geleceksiniz.